Önemli gelişmeler var. Dün önemliydi. Özellikle tasarruf paketi açıklandı. Burada hep konuştuğumuz enflasyonla mücadele topyekün bir mücadeledir. Para politikasının yanı sıra maliye politikasının da mutlaka eşlik etmesi gerekir. Zaten bir süredir üzerinde çalışılıyordu tasarruf paketi. Dün açıklandı, detayları belli oldu. Genel çerçevesi çizildi bu anlamda. E, tabii ki enflasyonla mücadelede önemli bir yer tutuyor. Bu aslında bu haftanın en önemli gündem maddelerinden biriydi. Yine geçtiğimiz hafta enflasyon raporu açıklandı. yüzde ikilik bir revize geldi. Biz analiz programında çok ufak bir revize bekliyoruz demiştik zaten. otuz altıdan otuz sekize geldi. E, beklentilerimiz bu yöndeydi. İkimiz de bu anlamda hemfikirdik. E, ama tabii önemli mesajlar vardı orada da. Enflasyon e, önemli bir parametre olarak yine burada duruyor. Tabii borsayı da konuşacağız birazdan. Dün haftaya satıcılı bir seyirle başladı ama bugün E, gün içinde gördüğümüzde önemli hareketlilik vardı. Onu da değerlendireceğiz. Bu haftanın aslında en önemli verisi tabii ki aslında küresel cephe oldu. E, nasıl değerlendirirsiniz? İçeriği de konuşalım.
Valla borsayı da etkileyen, borsaya geçmeden önce genel bakışta önemli maddeler var. Evet, bir, biz enflasyon raporunda bir realize bekliyorduk yukarı yönlü. Bu netleşti ve Merkez Bankası'nın biraz daha rasyonel baktığını sürece ve rasyonel bakarak daha kararlı olduğunu göstermiş oldu. Bu bakımdan piyasa için bence artı yazdı Merkez Bankası lehine. An itibariyle Merkez Bankası politikalarının net sonucunu zaten rezerv tarafında görüyoruz. Yani hem kur tarafındaki stabilizasyon devam ediyor. Çünkü Merkez Bankası ne yapıyor? Dövizi alıyor. Oluşan T L'yi de depo ihaleleriyle sterilize ediyor. Mevduat faizlerinin aşağı gelmesini engelliyor. Hem de e, rezerv sürecini yukarı yönlü pozitif şekilde ivmelendirmeye devam ediyor. Yani bu hızla devam edebilirse Türkiye, sanıyorum belli bir dönem sonra swap dahil e, brüt ve net rezerv noktasında pozitif tarafa doğru ilerleyecek. Ben brüt tarafa da bakıyorum ama asıl benim ilgilendiğim nokta o. O noktaya doğru şu an Merkez Bankamız ilerliyor. Bu bir. İkincisi, Katar'da e, Sayın e, Başkanım Fatih Karahan'ın yaptığı açıklamalar yine önemliydi. Biz enflasyon yukarı yönlü riskler içerdiğini biliyoruz. Bu konuda da son derece kararlıyız. Ne gerekiyorsa da yapacağız dedi bir kez daha. Neticede orası bir yabancı yatırımcıların da yoğunlukta olduğu bir toplantıda Fatih Karahan'ın bunu söylüyor olması Merkez Bankası'nın sürece hakimiyetini netleştirdi. Kamuda tasarruf çok uzun süredir konuşuluyordu. Eyleme geçtik. Eksikleri vardır, yoktur, tartışılır. Ama an itibariyle elimizde açıklanmış bir paket var ve bence bu önemli. Ve bugün az önce de okudum Mehmet Şimşek'in açıklamalarında bunun e, bütçe dengelerine katkısını orta vadeli program içerisinde e, veriler netleştikçe de paylaşabiliriz diyor Sayın Bakan. Yani bir en azından bir kararlılıkla ortaya bir paket konuyor ve bu paketin uygulanma sürecine iyi konsantre olacağız. Tabii o işin bir tasarruf tarafı var. Birçok maddesi var. Üç ana maddeye ayırıyor Sayın Bakanımız ama neticede işin bir de yatırımlar tarafı var. Stratejik yatırımlara devam edecek Türkiye. Ama küçülen, daha e, tasarruf edip küçüldükçe işlevini daha e, risk e, yönetimi içinde optimum yapan bir devlet kimliği kazanmak istiyor. E, yeni yönetimle beraber Türkiye. Bence bu önemli. Buna destek vermek gerekiyor. Burada kısa, orta ve uzun vadeli bence periyotlar kendi içinde netleşecektir. Önemli olan bir karar almaktır. Bir de bunu yasayla bağlamaktır. Türkiye en azından bu adımı atmıştır. Bu tarafıyla bence olumlu. Ama zaman içinde realizelere bakacağız. Belki yeni önlemlerle de bu paketi e, yeni yapısal reformlarla da güçlendireceklerini düşünüyorum. O tarafa takip ediyor olacağız. BOFA'nın bir raporu vardı.
Evet, bugün BOFA'nın bankacılık sektörüne dair
Bankacı sisteminde bir haftaya damgasını, hatta güne damgasını vuran, bir de bir e, yargı sürecinde e, bir e, ismin Yargıtay'ın başına atanması ve Kavala davasıyla ilgili bir gelişme mealinde açıklamalar önemli oldu.
güne damgasını vurdu. Bankacılık sektöründe iki virgül kırk beşlik çok önemli bir yükseliş.
Yani, yani bu, her zaman BOFA raporları tersten okunur ama bu sefer düzden okunacak herhalde.
Evet.
Ama dediğim gibi yani e, yargı tarafında da e, bir takım gelişmeler var. E, bazı şu an gündemde olan davalarla ilgili de bazı değişimler. E, piyasa bu tarafı önemsedi bence. Çünkü yabancı sermayenin ortaya koyduğu tüm kriterlere Türkiye cevap vermeye başladı. Ben sürece böyle bakıyorum. Bu da çok kıymetli. Önümüzdeki dönemde cevap vermeye biz devam ettikçe e, Türkiye'ye olan bakışın güçlenmeye devam ettiğini de göreceğiz diyeyim. Hemen grafiklere geçerek grafikler üzerinden.
Tabii. Başlayalım. Önce BIST yüz diyelim. Değerli yönetmenimden rica etsem bir de güncel e, tabloyu da verebilirsek eğer e, grafiklerimizin hemen yanına bir virgül kırk birlik önemli bir artış olmuş.
Evet.
Evet, e, borsa ilk, ilk gün dün biraz daha satıcılı bir e, seyir vardı.
Artı. Aynen.
Bugün ise önemli bir yükseliş var.
Şimdi on bin iki yüz yüzde bir kırklık yükseliş önemli. Çünkü tam aşağı iniyorduk. yirmi bir günlük ortalamaları test etmeye yönelik. sekiz günlük ortalamalar kırılmıştı. sekiz günlük ortalamalar on bin yüz kırk dokuzdu. on bin yüz seksen yedi. An itibariyle piyasa bir kez daha kendini sekiz günlük ortalamanın üzerine atmış oldu. Neden sekiz günlük önemli? Çünkü bak, trendler oluştuğu zaman genelde sekiz günlük üzerinde kendini güçlendiriyor ve güçlü tutuyor. Tam o bir kırılım oluşturup aşağıda dokuz bin dokuz yüz elli dokuz bin yedi yüz elli Desteklerini test ettirme sürecine girerken bu hareket bence kıymetli. Ama bu hareketin devamı gerekiyor. Bu hareketin devamı için bence önemli bir Fibo seviyesinin de geçiliyor olması gerekiyor. Ee, on bin iki yüzlerin üzerinde kalıp sevgili Beyan, on bin iki yüzlerin on bin dört yüzleri de geçebiliyorsak şu bölgede oluşmuş tepe ihtimalini ortadan kaldırırız. Ve ne yaparız? on bin yedi yüzlere konsantre oluruz. Neden on bin yedi yüzler önemli? Dolar bazlı grafiklerde önemli bir seviyeyi de temsil ediyor. Özetle on bin iki yüz, on bin dört yüz geçilip on bin yedi yüzlere doğru ilerliyorsak borsa tekrar yönünü yükselişe doğru döndürebilir. Ama hafta uzun, takdir edersin. on bin altında özellikle dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin dokuz yüz ellinin kırılmaması, hatta şöyle diyelim dokuz bin yedi yüz dokuz bin dokuz yüz elli haftaya başlarken de söyledim. Yine tekrarlayayım, o bölgenin, yani şu bölgenin max'la şuranın, yani elli günlük ortalama dokuz bin beş yüz ellilerin kırılmaması önemli. Tamam, trend bitmez ama zaman kaybederiz. Oraya gelmek bile zaman kaybettirir. Her düzeltme anı fırsatı yalnız olmaya devam ediyor. Çünkü cebimizde hikaye çok, bir de gri liste vesaire var. Swap tarafı var, onları konuşmadık dahi vakitten dolayı.
Evet.
Hemen dolar bazlıya gelelim.
Dolar bazlıya bakalım.
Dolar bazlı da en sonunda tarihi önemli bir zirveyi, zirve diyorum aslında zirvemiz çok yukarıda da, son bak Beyhan, on senenin zirvesini test ediyoruz. En son iki bin on yedi iki bin on sekizde gördüğümüz tepedir orası. Şu an bulunduğumuz yerler üç yirmi iki üç yirmi dörtler ve dün itibariyle orası test edildi. Ya oradan satış gelecekti ya da orası geçilecekti.
Geçilecekti.
Şimdi geçilirse, yani biz bu bölgeyi geçip burayı destek yapmaya başlarsak fiyatlamalar başka bir mecraya kayar. Yabancı desteği kesilmemiş olur. Bunu net e, Merkez Bankası'nın açıkladığı haftalık verilerde görürüz zaten. Mer- yabancı yatırımcı ile biz eğer üç yirmi iki üç yirmi dördü geçersek önce üç yetmişler sonra dört yirmi dört ellilere kadar dolar bazlı potansiyel kazanacağız. Bu çok önemli. Tamam mı, devam mı sorusunun cevabını alacağımız kritik bir haftanın içindeyiz. Geçen haftadan başlamıştık, bu hafta devam ediyoruz.
Evet.
Ya devam edeceğiz ya öteleyeceğiz. Ama elbet bir gün biz tekrar buralara gelip buraları geçeriz, düzeltme olsa bile. Ya da şimdi geçiyoruz belki de. Takip edeceğiz. Evet. Gelelim bankacılığa. En önemli, en önemli.
Bankacılığa bakalım. Evet, bugün önemli artışlar var.
Çünkü dönüşü sağlıyor bak. Dönüşü sağlıyor.
Kümülatife de oldukça fazla destek veriyor.
Ve benim bankacılık endeksinde baktığım seviye, yine bak on üç bin üç yüz, teşekkür ederim yönetmenim, yüzde iki nokta yirmi dokuz. Neden önemli on üç bin üç yüz?
O da sekiz günün üzerine geçmiş. on üç bin iki yüz elli dokuz. Yani piyasa dönmek istiyor. Ama benim için, bankacılık endeksi için seninle haftalardır analiz programına başladığımızdan beri on üç bin yedi yüz hedefti. Oraya geldik. Biz orayı çok önceden söyledik seninle. Ama oranın üzerinde kalıcı olmadık. Eğer bu hareketle kalıcılıkla başlar ise bankacılık endeksinde on üç bin yedi yüzü destek yapıp on beş binler, hatta on sekiz binlere kadar alan açılıyor. Bu ne demek? Minimum, minimum yüzde on beşlik yirmilik bir bankacılık performansı demek. O da Borsa İstanbul'un yeni rekorlara doğru, az önce belirttiğimiz seviyelere doğru gitmesi demek. on bin yedi yüzden sonra Borsa İstanbul'da on bir bin iki yüz önemli ya. Eğer biz bankacılık endeksinde on üç bin yedi yüzü geçip on beş binlere doğru gidiyorsak o iki seviyede zaten geçmiş oluruz. Dolar bazlı da kritik bir yerde. Aynı Borsa İstanbul gibi.
Dolar bazlıya bakalım.
Sen ne demiştik ya, şuraya geçelim artık beraberce, geçtik.
Evet.
Verdiğimiz hedefler de bir bir tuttu. Önce üç seksenler, sonra dört yirmiler. An itibariyle bir kez daha oraları test ediyoruz. Eğer şu beyaz çizgim benim dört yirmiler geçilecek olursa şu bölge, bak o da kaç seneden sonra ilk defa ve beşlerin üzerine gitme potansiyeli bankacılık endeksi için. beş sentin üzerine gitme potansiyeli demek zaten bankacılık endeksinin bahsettiğim on beş bin on altı binlere gitmesi demek olacak. Tamam mı devam mı sorusunun cevabı bankacılık endeksine de T L ve dolar bazlı aranıyor. Aynı Borsa İstanbul gibi. Devam edelim. Sanayi endeksi.
Sanayi endeksini alalım.
O da önemli bir seviyede sevgili Beyan. Yani on beş binleri önemsiyorduk. on dört bin yedi yüz, on beş binleri. on beş binlerin üzerine bir taşma yaptık. on dört bin altı yüz. Bak bu biraz daha geride kalıyor. Çünkü yüksek faiz vesaire birçok şeyi içinde barındırdığı için. Ama şimdilik aşağı yönlü bir gidiş ihtimalini tam netleştirmedi. Ama yukarı yönlü farkındaysan bankacılık endeksi kadar da güçlenmedi. on dört bin yedi yüz, on beş bin geçilip orası destek olursa sanayi endeksinde de bir destek olacaktır. Bankacılık endeksinin hemen yanına onu ekleyelim. Ama aşağıda aman diyeyim on dört bin, on dört bin yedi yüz içinde tüm satışlar konsolide olmalı sanayi endeksi için diyeyim. Holdinglerle devam edelim. Son iki grafik.
E, holding ve ulaştırmanın canlılarını verelim. E, onun üzerinden alalım yorumları. Holding endeksini alalım. Değerli yönetmenimden. Siz özellikle holdingde de önemli artışlar vardı bugün.
Yani şimdi biz seninle geçen haftalarda on binleri konuşmuştuk hedef olarak. Oraları gördük. Yani dokuz bin dokuz yüz altmış üç olarak gördük ama hani bu grafikten herhalde benim gönderdiğim grafikler tam şeyde kaldı.
Evet.
Burada önemli olan dokuz bin dokuz yüz altmış üçün Yani on binlerin üzerinde kalabilmek. Aşağıda da mutlaka dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz bölgesine destek olarak çalışması. Niye holding? Çünkü holding bütün global ölçekteki yabancı raporlarında Türkiye için öne çıkan raporlardan, sektör bazlı raporlardan biri. Onun için holding sektörüne de dikkat edeceğiz.
Evet. Bir de ulaştırmaya alalım.
Ulaştırmayla da bitirelim. Ulaştırma niye ulaştırma?
Ulaştırmanın, evet, o da önemli.
Çünkü yabancılar da buraya ekstra konsantre. Aynı holding endeksi gibi.
Ulaştırma endeksini alalım.
Şu bölgeyi önemsiyorduk ulaştırmada. Bu bölge geçilmedi. Şimdilik geçilmedi. otuz beş binlere doğru bir geri çekilme yaşar gibiyiz. Yukarıda şu bölgeyi otuz yedi binleri aşacak olursak ulaştırma endeksi içinde orada da bir rahatlama ve otuz sekiz bin, kırk bin ve devamında daha yukarı seviyeler mümkün olacak. Ama ulaştırma endeksi içinde şu bölgenin yani otuz iki otuz beş bin bandının çok kritik destek olduğunu ve tüm ortamın orada bütünleştiğini, yeni tepeler oluşturmak adına otuz yedi binlerin geçilmesi gerektiğini hatırlatalım.